Oo, maşallah. İyi doldurmuşlar. Hayırlı mübarek etsin inşallah. Ha, yiyor mu? Yiyorlar. Evet, bugün Bitlis Eren Üniversitesi arıcılık işletmesinde bal hasadı için toplanmış bulunuyoruz. Üçüncü yılındayız. 3 yıl önce bu işletmemizi kurduk. Tabii 75 kovanla kurmuştuk. Biraz daha bu sene 100'e çıkardık. Geçen senelerde ortalama kovan başı 10 kilo bal verimimiz olmuştu. Ve çok kısa bir süre içerisinde doğal olduğu için, organik olduğu için de hemen bir gün içerisinde hepsi tüketiliyor. Dönen sermaye hesabına bunları hemen ilgili birimlerimizde bu satılarak üniversitenin hesabına geçiyor. Bu sene inşallah aynı verimi bekliyoruz. Yani kovan başına tahminlerimiz öyle. Bir iki gün içerisinde inşallah sağımı yapılacak. Tabii bu bizim için önemli bir alan. Burada bizim asıl amacımız Bitlis balının önemini ortaya koymak ve dikkat çekmek ve bilimsel olarak balla ilgili bazı çalışmaları yaparak Bitlis balının coğrafi işaretini almak ve markalaştırmak. Tabii Bitlis balının coğrafi işaret çalışmaları devam ediyor. İnşallah en kısa sürede tamamlanacak. Biz üniversite olarak daha çok bilimsel anlamda biz nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Bitlis balını nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Daha doğrusu verimi, kaliteyi nasıl artırabiliriz? Bununla ilgili çalışmalarımız da var. Bu alanda bir bölüm açtık. Arıcılık bölümümüz var. Bilimsel olarak da çalışmalarımız var. Bazı projelerimiz var. Daha önce bir iki BAP biriminden projelerimiz de yapılmış oldu. Bitlis'in özellikle florası, arıcılıkla ilgili bir tasnif yapılmış oldu. Bundan sonra inşallah aynı şekilde bu faaliyetimizi sürdüreceğiz. Ve önemli bir çalışmamız da büyük bizim İleri Araştırmalar Laboratuvarı'nda bir bal laboratuvarı ünitemizi kurduk. Onu inşallah akredite çalışmalarımız orada devam ediyor ve bölgede bir merkez olmak istiyoruz. Akredite laboratuvar olarak onu da inşallah en kısa sürede tamamlayacağız. %80 akredite çalışmalarımız bitmiş durumda. Biz üniversite olarak Bitlis'te üretilen, bölgede üretilen balların da burada tahlil edilerek piyasaya sürülmesini,
Hayırlı mübarek etsin inşallah.
Tahlil edilerek piyasaya sürülmesini inşallah bu laboratuvarın üzerinde sağlamış olacağız.
Ha, yiyor mu?
Bunlar yiyorlar şimdi.
Dolduruyor.
Tam yapıyor. Doldurma işi bitti.
Yiyebilirsiniz ne demek abi?
Buyurun.
Yiyebilirsiniz ne demek?
Alacağım abi.
Değil mi?